Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars çekiyorum sizlerle birlikte. Bayağıdır video atamıyorum. Çünkü hastaydık, bir de okullar vardı. Bugün tatilim arkadaşlar. Bu kadar karakterim var yani. Yeni hesap da açtık. Evet arkadaşlar, bakın kulübüm var. Böyle bir kulüp. Neyse arkadaşlar, biz hemen elimize girelim. Kazanabileceğiz mi bakalım arkadaşlar. Kazanalım hadi. Hadi tamam. Hadi bakalım, Rosa var yanımızda. Bak şimdi. Evet arkadaşlar, belki şunu öldürürüz. Öldürürüz derken öldürdük. Yes arkadaşlar, yes yes. Bizim bizim Rosa da şeyi öldürdü. Tom da Rosa'yı öldürdü. Bakalım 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 bakalım. Evet. Yes yes öldürdük. Hayır hayır, öleceğiz. No, öldük ya arkadaşlar. Maalesef. Burada bir görevlimiz var. Bunu alırsak güzel olacak. Büyük kutu açacağız. Bu kadar görevim var yani. Çok görevim var. Şu kadar filan. Evet arkadaşlar, şu, şu kadar görevim var yani. Bakın çok görev var. Neyse arkadaşlar, biz hemen girelim. Bir daha. İsterseniz bir dahaki el karakterimizi değiştirebiliriz.
Let's go get him.
Bakalım. Bu sefer Squeak var yanımızda. Gumball. Benim yanımda bayağı Squeak'lu kişiler var. Yani anlatırsam anlatırsam yani geri kaçıldık da öldük arkadaşlar. Neyse, bizim adam ölmezse iyi olacak. Hayır hayır, ölme. Yes yes, kaç. Kaçarsan güzel. Evet hadi, onların birini öldürürsün ya. Güveniyorum sana. Hadi yes. Ben de öldüm. Şunu öldürürsek adamım adamım. Yes be. Adam altı yüklü, ben dört yüklüyüm arkadaşlar da. Neyse. İyi. İyi de o da öldü gazdan, gaz yüzünden. Ultiye basmasaydı öldürecektik. Ulti bassa bile öldü yani. Bakın şimdi adamı aramaya gidiyoruz. Squid Game. Bu arada Squid Game diye bir oyun var. O oyunu bilirseniz güzel olur. Vurdum, öldü ve kazandık. Efsaneydi arkadaşlar. Görev tamamlandı. Büyük kutumuzu açalım. Hadi üç oldu. Karakter gelmedi ama arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, karakter değiştirin demişsiniz. Ben de değiştireyim.
Bye bye.
Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi kırk elmasım var. Bakın arkadaşlar. Şimdi Colette var. dokuz elmasa sıradan rozet var. Sıradan rozeti almayız. Da. Büyük kutuyu açtım. üç yazdı. Hadi be. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bu arada videoma like atmayı, abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Hadi hepinize bay bay, görüşürüz.